Toplantının iyi geçtiğini umarım Suraya Hanım. Sana bir şey söylemem gerekiyor. Ne zaman döneceksin? Ben aslında bir karar verdim.
Baba, avukat bazı evraklar yollamış. Vasiyetin yine değişti mi yoksa?
Osman Bey, Fuat neden bahsediyor? Vasiyetini mi değiştirdin?
Evet. Dün Aaliya ile konuştuktan sonra anladım ki ben aslında çocuklarıma haksızlık etmişim. Barkat'a verdiğim yüzde elli birlik hisse adil değil. Her neyse, bütün malımı mülkümü üç çocuğuma eşit taksim etmeye karar verdim. Ne oldu, neden sustun?
Sadece düşünüyorum Osman Bey, biliyorsun. Fuat kendi payını talep ettiğinde buna pek bir anlam verememiştin. Ama Aaliya aynı taleple gelince hemen anladığını görüyorum.
Yok öyle bir şey Suraya Hanım. Bunu eve döndüğün zaman konuşuruz, olur mu? Hı?
Payım bir günde yüzde elli birden otuz üçe geriledi. Hep şu Osman Abdullah bunağı yüzünden. Ama endişe edecek bir şey yok. <laughs> Vasiyeti hala yüzde elli bir. Osman Abdullah da vasiyetini değiştirecek kadar yaşamayacak. Evet baba. Vadesi doldu. Çok yakında hazin sonuyla yüzleşecek. Ve bu dünyada hiçbir mahkeme beni suçlu bulamayacak. Onun için öyle bir son hazırlıyorum ki, bunu daha fazla vakit kaybetmeden yapmak zorundayız. Ne pahasına olursa olsun. Tadını çıkar Osman Abdullah. İki gün sonra ölüm meleğine kavuşacaksın.
<laughs> Son günlerde çok fazla polisiye belgesel izliyorum da. E, polisler, cinayetler. Hepsini çok ilginç buluyorum. En son da birini izledim. Çok ilginç bir bölümdü. Katil kurbanını tehdit ediyordu. Birkaç gün sonra öleceksin diyordu ve bunu ben yapacağım Allah'ım.
Ölecek olan kim? Kimden bahsediyordun?
Beni duymuş olabilir mi? Yoksa ben mi evham yapıyorum? Hayır yenge, yok öyle bir şey.
Barkat, Mirhan seni iki yaşından itibaren büyütmüştü, öyle değil mi?
Evet. Öyle yenge.
O halde bundan haberdar olman gerekir. Mirhan'ın bir de kendi kızı vardı. O da takriben senin yaşlarındaydı.
Evet. Bu doğru. Var.
O nerede?
Şey, yenge, Emirhan bildiğim kadarıyla eğitimi için Delhi'ye göndermişti. Ama muhtemelen bir yıldan fazla olmuştur. Gittiğinden beri ben de onu hiç görmedim.
Peki ismi nedir?
E, is, ismi mi? E, e, Sabah. Kızının adı Sabah'ydı.
Ne bencil bir adam. Kendi kızını okutuyor ama seni, seni sadece çalıştırdı.
Evet Aaliya. Dünya böyle bir yer. Güvenebileceğin insanlar gerçekten çok az.
Barkat.
Hoş geldin. Seni çok özledim anne.
Ben de seni çok özledim kızım. Bir dahaki sefere sen de benimle geliyorsun.
Emin misin?
Eminim.
<laughs>
<laughs>
Selamünaleyküm yenge.
Osman Bey'i vasiyetini değiştirmeye ikna ettiğini görüyorum Alya.
Ben mi? Hayır yenge. Vasiyetini değiştirmek dayımın kararı. Benim hiçbir dahlim yok, inan bana. Bu konuda hiçbir şey konuşmadık.
Zeyn nerede?
Odada hazırlanıyor.
Barkat, benimle gel. Konuşacaklarımız var. Daha doğrusu seninle ve iki ağabeyinle.
Yengem hala kızgın, bunu anlamak zor değil. Ama Barkat, hakkında şüphelerim doğruysa eğer, dayım vasiyetini değiştirmeden önce mutlaka bir şeyler yapacaktır. Gözümü ondan ayırmamam gerek. Bunu Zeyn'le konuşsam iyi olacak.